ABD'de her günün 25 Aralık gibi yaşandığı bir şehir bulunuyor. Buradaki ışıklar sürekli yanıyor ve hatta sokak tabelaları bile tatil temasına sahip. Kulağa bir film sahnesi gibi gelse de bu şehir gerçekten var. İnsanlar tatil ruhunu hissetmek için buraya sadece Aralık ayında değil, Temmuz ayında bile geliyor. Yerel halk kardan adamlara ve ren geyiklerine o kadar alışkın ki bu durum onlara tamamen normal geliyor. Restoranlar tüm yıl boyunca Noel yemekleri servis ediyor. Peki Noel neden burada her gün kutlanıyor? Uzun yıllar önce bir emlakçı kasabaya Kuzey Kutbu adını vermenin oyuncak şirketlerinin ilgisini çekeceğini düşünmüş. Amaç, burada üretilen oyuncakların Kuzey Kutbu'nda yapıldığı izlenimini yaratmaktı. Plan işe yaramadı ama isim kaldı. Herkes Kuzey Kutbu'nu Noel Baba ve Noel ile ilişkilendirdiği için şehir bu adı benimsedi. Bu şehir aslında Alaska'da bulunuyor ve Kuzey Kutbu olarak adlandırılıyor. İlginç bir bilgi olarak burada gerçek bir Noel Baba, Santa Claus, yaşıyor. Bu, onun gerçek yasal adıdır. Hatta belediye meclisi üyeliği bile yapmıştır. Sık sık festivallere ve yardım etkinliklerine katılır. Her zaman kendine özgü kırmızı takım elbisesini giyer.